Merhaba arkadaşlar. Bugün emlak yatırımını anlatacağım. Kredi ile nasıl ev alırsın? Banka kredi vermiyorsa bunun alternatif yolları nelerdir? Kredi ile ev alarak on senede nasıl emekli olur ve normal emekli maaşının iki misli nasıl aylık alırsın, bunları anlatacağım. Türkiye'de emekli olsanız bile alacağınız maaş çok düşük. Kiminiz şu an aldığı maaşın yarısını, kiminiz sadece onda birini maaş olarak alacağız. İşin özeti şu ki Türkiye'de emekli maaşı ile geçinmeniz çok zor. Buna rağmen B E S denilen bireysel emeklilik sistemine şu an sadece on üç milyon kişi katılmış. Çok düşük bir rakam. Çünkü tüm nüfusu düşünürsek, yani çünkü çocukların da on sekiz yaş altı bireylerin de katılma hakkı var. Avrupa'da, Amerika'da bu tip sistemlere katılım oranı yüzde doksanın üzerindedir. Neyse, eğer benim B E S ile, bireysel emeklilik ile işim olmaz, ben klasik yatırımcıyım diyorsan sana emlak yatırımı yaparak on senede nasıl kendini emekli edebileceğini anlatacağım. Normalde bir emekli olmak için kırk elli sene uğraşıyoruz ama emlak yatırımı ile, gayrimenkul yatırımı ile on senede bu mümkün. Eğer konut alacak paranız yoksa ya da bankadan mortgage kredisi çekebilecek kadar elinizde yeterli meblağ yoksa, banka size kredi vermiyorsa bunun için bazı alternatif çözümler var. Geçmişte finansal durumun bozuk olabilir. Bankaların kara listesine alınmış olabilirsin. Sen bizzat başvuru yaparak bu kara listeden kendini çıkaramazsan onlar senin için uğraşmaz. Bu yüzden kendin bizzat eğer kara listeye girme durumun olmuş ise bunu düzeltmek için öncelikle çaba göstermeye başla. Yoksa dediğim gibi kimse seninle uğraşmaz. Uğraşmak istemez. Parası olmayanı kim ne yapar ki bu devirde? Maaşın asgari ücret ve ilave bir gelir de gösteremiyorsan o zaman ne yapabilirsin? Bankaya dersin ki satın alacağım evi kiraya vereceğim ve o kira da benim gelirim olacak. Bu bir yöntemdir. Banka bunu olumlu puan olarak değerlendirir. İkinci yöntem ise bir başkası ile ortak bir ev almak. Çünkü iki kişinin geliri birleşince büyük ihtimal banka size beklediğiniz krediyi verecektir. Böyle yaparsanız ödeme için de size kolaylık olur. Tapu iki kişi adına olur ve vergi de e, ikili olarak ödenir. Yani emlak vergisini iki parça olarak ödemeniz gerekiyor.
Mesela evini satıp başka bir ev alacaksın ama yeterli finansal kaynağın yok. Senin evin atıyorum sekiz yüz bin lira ediyor ama alacağın ev bir milyon lira. Böyle bir durumda e, sen şunu yapabilirsin. Bazı bankalarda evini satana kredi imkanı oluyor. Sen kendi evini satmadan hem hali hazırda oturduğun eve hem de alacağın eve ipotek koyduruyorsun e, bankaya ve bankada sana ev alma imkanı veriyor ve evini satman için de sana iki sene süre veriyor. üç yüz bin liralık e, ev almak için otuz bin lira peşinat ödemen gerekiyor. Öyle değil mi? Yeni kanuna göre. üç yüz bine ev var mı diye soruyorsanız evet var. üç yüz bine ev var arkadaşlar. Anlatacağım onu da. Mortgage ile ev almak için ilk başta gerekli peşinatı biriktireceksin ve evi daha sonra arayacaksın. İşe önce evi aramakla başlama. Önce peşinatı biriktir. Birikim için de benim kredi kartı ile altın alımı videolarım var. O şekilde altın yatırımı ile belirli bir peşinatı biriktirme imkanın olacaktır. Bankalarda mortgage kredisi alacak kişilerin kredi puanları bulunuyor. bin dokuz yüz puan en yüksek seviye. Çok çok iyi bir puan. Tabii puanım iyi diye ömür boyu kredi çekmeyin. Yani ihtiyaç kredisi <laughs> falan çekmeyin. Ben bankadan krediyle borç alınmasına kesinlikle karşıyım. Mortgage kredisi hariç. Çünkü barınma insanın temel bir ihtiyacıdır. Bir yerde yaşamak zorundasın. Bir çatı altına girmen gerekiyor. O yüzden mortgage kredisi dışında ihtiyaç kredisidir, otomobil kredisidir, bilmem ne kredisidir. Bunlara karşı olduğumu, yine kredi kartı kullanımına karşı olduğumu söylemiştim. altı senedir kredi kartı kullanmıyorum. Elhamdülillah çok rahatım. Yani o kadar rahatım ki anlatamam. Kredi kartı ve ihtiyaç kredileri sizin hayatınızı bitirir. Taksitle altın almak dışında kredi kartı kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmem. bin altı yüz puanın altına düşerseniz size mortgage kredisi çıkmayabilir. O yüzden kredibiliteniz önemli. Bir de yurt dışında kullanılan bir sistem var. Türkiye'de bu uygulanmıyor. Bunu da anlatmak istiyorum. Evi siz değil bir başkası alıyor. Arkadaşım bir ev alıyor. Diyelim ki ev bir milyon lira. Siz de arkadaşınıza on bin lira veriyorsunuz peşin olarak. E, bu arada e, bu evin bir e, kira değeri vardır. Evin kira değeri Evin e, toplam satış değerinin binde ikisidir. Yani bir milyon lira eden bir konut aylık beş bin lira kira getirmelidir. Neyse siz e, arkadaşınıza on bin lira peşin ödüyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra e, diyelim ki arkadaşınızın aldığı evin işte kirası beş bin lira ve siz de bu eve kiracı olarak geçiyorsunuz. Bu eve kiracı olmak zorundasınız. Sistem böyle çalışıyor. Ve her ay beş bin lira demiştik ya kira e, masrafına evin. Ama siz daha yüksek ödüyorsunuz. altı bin lira ödüyorsunuz. Yani daha yüksek bir kira ücreti ödüyorsunuz. Ve arkadaşınız da bu altı bin liranın yarısını iki yıl boyunca e, kendi ödeyeceği mortgage miktarına sayıyor. O şekilde kabul ediliyor ve iki yıl boyunca bu devam ediyor. Eğer siz kira kısmını ödemede zorluk yaşar ve ödeme yapamazsanız yatan tüm paralar arkadaşınızın hesabına geçer. Size ne kalır? İşte orada kiracı oldunuz. O kadar. beş senenin sonunda evin borcu bitince banka evi arkadaşınızdan alıp size devreder. Arkadaşınız da normalde elde edebileceği bir kira gelirinden daha fazlasını bu şekilde elde etmiş olur. Böyle bir sistem Türkiye'ye gelir mi? Gelirse bizim insanımız ne gibi bir üç kağıt yapar orasını bilemiyorum ama bu sistemde bir açık bulmaya çalışanlar olacaktır. Bu yüzden gidip kredi puanınız nedir? Onu bir öğrenirseniz iyi olur. Peki yatırım için ikamet ettiğin evin dışında bir ev daha aldın. Şimdi ne olacak? Ne demiştim? Emeklilik maaşı ile geçinmek zor. Türkiye'de mortgage kredisi çok gelişmemiş. Fazla seçenek yok. O yüzden yatırım amaçlı olarak ikinci bir ev aldığında yapman gereken hemen iyi bir kiracı bulmak ve iki sene beklemek. iki sene beklediğinde evin değeri en az yüzde elli veya yüzde yüz artar. Şu anki ekonomik koşullara bakılırsa iki senede evin değeri yüzde iki yüz bile artabilir. Evin değerinin ne kadar artacağı enflasyon oranına bağlı. Şu an enflasyon çok yüksek olduğu için iki sene içerisinde bir evin değeri yüzde iki yüz kadar artış sağlayabilir. Yani senin mortgage borcunu ödemek için hem kira gelirini kullanman gerekiyor hem de kendin buna ekstradan katkı sağlamalısın. iki sene bu şekilde devam edeceksin. Sen işte evin ilk başta sadece yüzde yirmisine sahipken ya da yüzde onuna, yeni sistemde yüzde onuna, iki senenin sonunda evin yüzde ellisine sahip olacaksın ve üçüncü yılın sonunda artık sadece kira geliri senin büyük ihtimal mortgage borcunu ödemeye başlayacak. Artık o defter kapanacak. Şimdi ikinci bir ev almaya başlayabilirsin. İkinci bir ev alıyorsun ve onu da kiraya veriyorsun. Ee, Pardon, ikinci evi almıştın. Üçüncü ev, üçüncü ev. Ha, bir oturduğun ev, bir tane daha ev aldın. Şimdi üçüncü ev alıyorsun ama yatırım anlamında ikinci evin. Onu da mortgage e, kredisiyle e, alman gerekiyor. E, yine belli bir peşinatın olması lazım. Şimdi yatırımlık ev alırken asla ve asla lüks ev almayın. Böyle lüks konut projeleri vardır ya, site içerisinde havuzlu, güvenlikli, bilmem neli. Bunlar asla yatırımlık evler değildir. Bunlar tamamen tuzak evlerdir. Tuzak. Yatırımlık ev genelde bildiğin düz apartman binası, düz ayak, düz giriş, iki artı bir veya bir artı bir. Bakın üç artı bir evler, daireler yatırımlık daire değildir. iki artı bir veya bir artı bir. Bu tip evler için yatırımlık ev diyebiliriz. Pahalı olmamalı, ucuz olmalı. Çünkü daha önce de bir örnek vermiştim önceki videolarımda. bir milyon liraya tek bir ev almak yerine iki tane beş yüz bin liralık ev almak her zaman daha kazançlıdır. bir milyon liraya evi kiralayan kişi sana beş bin lira kira ödüyorsa beş yüz bin liralık evi sen en az üç bin liraya rahat kiraya verebilirsin ve senin aylık gelirin o durumda en az altı bin lira olur. Yatırımlık ev olayında e, her zaman ucuz yerlere bakmanız gerekiyor. Ha, kiracı ile uğra- uğraşmak zordur elbette. O yüzden herkes emlak yatırımcısı olamaz. Olmak istemez. Mesela ben uğraşmak istemem kiracıyla. Şöyle bir ilan sitelerine bakındım bu videoyu hazırlamadan önce. Mesela Ankara Mamak'ta bir artı bir daire üç yüz bin lira. Gidin bakın. Çok iyi bir rakam. üç yüz bin liraya doğru düzgün araba bile alamaz. Kiraya versen en az bin beş yüz lira getiri sağlar. Hatta iki bin lira rahat, iki bin liraya rahat kiracı bulursun. Yine iki artı bir daire Ankara Pursaklar ilçesinde dört yüz bin liraya ilana konulmuş. Gayrimenkul yatırımcısı için gayet uygun daireler bunlar. dört yüz bin lira iki artı bir. Daha şehir merkezine yakın isteyenler için Altındağ ilçesi Gültepe mahallesinde iki artı bir daire dört yüz otuz bin lira. Şehrin göbeği, daha ne olsun yani. Bakın bir artı bir üç yüz bin liraya var Mamak'ta. Ee, ama bir de en yüksek fiyatlı olana bakayım dedim Ankara'da. Şu an e, Yeni Mahalle, Ankara Yeni Mahalle ilçesinde çiftliğin orada bir artı bir daire var. Fiyatı üç milyon sekiz yüz elli bin lira. Yani diğer dairenin, diğer bir artı bir dairenin on üç katı fazla. Bu daireyi kim alır? Alsa alsa zengin iş adamları var ya, bu daireyi alır, oraya metresini oturtur. Başka kim alır bunu? Neredeyse dört milyon lira. Ben o paraya on sene otelde yaşarım. Yeme içmeye de para vermem.
Şimdi gayrimenkulde önemli bir gider kalemi vergiler. Alım, satım masrafı ve vergi var. Bunlar da ayrıca hesaplamanız gerekiyor. Ben o konuya çok fazla değinmedim bu videomda. Kira geliriniz resmi olmalı. Yoksa banka puanınızı düşürür. Bazı şark kurnazları kira sözleşmesinde fiyatı düşük gösteriyor. Bunlar o an sizi kurtarır. Yani ger- gerçek bir gayrimenkul yatırımcısı olup bu işten on senede emekli olmak istiyorsanız yasa dışı işlere hiç bulaşmayın. Hem kiracı ile sorun yaşarsınız, sıkıntı olur. Hem de banka üçüncü dairenizi alacağınız zaman musluğu kısar, size kredi mredi vermez. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra yatırımlık üçüncü daireyi alacağınız zaman artık çok daha rahat oluyorsunuz. Çünkü para gerçekten yavrulamış oluyor. İlk aldığınız dairede beş sene geçti. İkinci dairede de iki sene geçince üçüncü daireyi alma aşamasına başlayabilirsiniz. Toplamda bu yatırım için beş sene harcamış olduk ve iki daireden kira gelirine sahibiz. Hiç fena değil. İlk aldığın evi beş sene sonra satarsan vergiden de muaf oluyorsun. Böyle bir kazancınız da olabilir. Eğer ki satmayı düşünürsen cebinden gelir vergisi çıkmadan evi satıp buradan aldığın parayla iki tane birden eve de girebilirsin. Daha fazla risk almayı seviyorsan ve dediğim gibi böyle e, ucuz daireler için deneyebilirsin bunu. Üçüncü dairenin de borcunu beş senede bitirince sevgili dostum, etti mi on sene? on sene içerisinde üç daireye sahip oluyorsun. İşte on senede emeklilik. Bitti. Kalın sağlıcakla.